Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada ısırgan otu yemek, kişinin sosyal çevresindeki ilişkilerinin güçleneceğine ve ilgi duyduğu birinden olumlu yanıtlar alacağını işaret eder. Bu rüya, gelecekteki güzel gelişmelerin ve mutluluğun başlangıcını simgeler. Ayrıca, rüya sahibinin hayatında pozitif değişiklikler yaşanacağına, ruhsal anlamda rahatlama ve ferahlık yaşayacağına da yorumlanabilir. Rüyada ısırgan otu görmek, zorluklardan sonra ferah bir dönemin başladığını işaret eder. Yıllarca süren sıkıntıların ardından artık rahatlama ve güzelliklerin kendini göstermeye başlayacağına delalet eder. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında uzun süre boyunca devam edecek olan güzel değişikliklerin ve mutlu gelişmelerin habercisidir. Ayrıca, kişi, hayalini kurduğu ve hasret kaldığı güzel duyguları yaşatacak bir kişiyle karşılaşacak demektir. Rüyada ısırgan otu ayıklamak, rüya sahibinin iş hayatında yaşadığı zorluklardan ve sıkıntılardan sonra, işlerinin düzeleceğine ve kar sağlayabileceği yeni, hayırlı bir döneme gireceğini işaret eder. Bu dönemde yaşanan sorunlar sona erer ve büyük bir kazanç elde etme fırsatı doğar. Ayrıca, rüyada ısırgan otu ayıklamak, kişinin emeklerinin karşılığını alacağına ve maddi anlamda rahat bir döneme gireceğine delalet eder. Rüyada ısırgan otu yıkamak, yapılan çalışmalar ve çabaların karşılığını alarak, hem okul hayatında hem de iş hayatında takdir edilmek anlamına gelir. Rüya sahibinin, başarılar elde ederek ilerleyen dönemlerde çok iyi yerlere geleceği, emeklerinin karşılığını alacağı bir döneme işaret eder. Bu rüya, kişinin hem kişisel hem de profesyonel alanda önemli başarılar kazanacağına ve çevresi tarafından değerli görüleceğine delalet eder. Rüyada ısırgan otu ile salata yapmak, aile hayatında huzurlu ve romantik bir dönemin başlayacağını işaret eder. Bu rüya, karı kocanın birbirlerine olan bağlılıklarını ve sevgilerini pekiştirecek bir zaman dilimi geçireceklerine ve birlikte keyifli anlar paylaşacaklarına delalet eder. Aynı zamanda, eşler arasındaki iletişimin güçleneceği, birlikte vakit geçirmenin daha değerli hale geleceği bir dönemin habercisidir. Rüyada ısırgan otu satmak, iş ya da sosyal hayatta yakın olduğunuz bir kişiyle büyük bir kavga veya anlaşmazlık yaşanacağına delalet eder. Ancak bu sorun, başlangıçta zorlayıcı görünse de sonunda çok hayırlı sonuçlar doğuracak ve bu sürecin ardından daha güçlü, daha sağlıklı ilişkiler kurulacağını işaret eder. Ayrıca, kişisel gelişim açısından önemli bir dönüm noktası olacağı ve sıkıntılardan sonra daha büyük başarılar elde edileceği anlamına gelir.
Rüyada ısırgan otu satın almak, iş hayatında ve sosyal hayatta alınan kararların, başlangıçta doğru gibi görünse de zamanla yanlış olabileceğini işaret eder. Bu rüya, rüya sahibini daha dikkatli ve düşünceli olmaya teşvik eder. Özellikle kararlarınızı verirken daha fazla değerlendirme yapmanız gerektiğini gösterir. Bu tür hatalardan ders alınarak, gelecekte daha sağlam adımlar atılabileceğine de delalet eder. Rüyada ısırgan otu toplamak, kesilen işlerin yeniden eski haline döneceğine, atılacak doğru adımlar sayesinde sorunların çözüleceğine işaret eder. Bu rüya, uzun süredir devam eden ve aile hayatını olumsuz etkileyen bir dönemin sona erdiğini, yeni ve hayırlı işlere girileceğini gösterir. Aynı zamanda hayatın normal seyrine dönmesiyle birlikte, huzurun yeniden sağlanacağına delalet eder. Rüyada ısırgan otu batması, işlerin kısa süreli bir kesintiye uğrayacağına ve küçük sorunların ortaya çıkacağını işaret eder. Bu rüya, yapılan bazı çalışmaların tekrar gözden geçirilmesi gerektiğini ve mevcut problemleri çözmek için dikkatli bir şekilde hareket edilmesi gerektiğini gösterir. Rüyada ısırgan otu çayı içmek, sağlığın düzelmesine ve ruhsal dinginliğe ulaşmaya işaret eder. Bu rüya, kişinin yaşadığı sıkıntılardan kurtulup, bedeninin ve ruhunun yenileneceğini gösterir. Ayrıca, yakın zamanda yapılacak olan bir tedavi veya alınacak bir kararın, kişinin hayatında olumlu değişikliklere yol açacağına delalet eder. Rüyada ısırgan otu doğramak, kişinin hayatında zorlayıcı ve karmaşık bir dönemi geride bırakıp, işleri düzene sokacağını işaret eder. Bu rüya, zorlukların ve engellerin tek tek aşılacağına, eski sorunların çözülüp, daha kolay bir yaşam süreceğine delalet eder. Ayrıca, kişisel veya iş hayatında yapacağı değişikliklerin ona büyük fayda sağlayacağına ve bu dönemde elde edeceği başarıların gelecekteki fırsatlara zemin hazırlayacağına yorumlanır. Rüyada ısırgan otu bahçesi görmek, kişinin yaşamında uzun bir süredir devam eden sıkıntıların sonunda sona ereceğine ve bu zorlukların ardından huzurlu bir döneme girileceğine işaret eder. Bahçe, genellikle bereketin ve büyümenin simgesidir. Bu yüzden ısırgan otu bahçesi görmek, kişinin yaşamındaki zorlukları aşarak, maddi ve manevi olarak önemli bir büyüme ve gelişim sürecine gireceğine delalet eder. Aynı zamanda, emeklerin sonunda meyvelerini alacağı ve hayatında olumlu gelişmelerin yaşanacağı bir dönemi işaret eder. Rüyada ölünün ısırgan otu vermesi, genellikle geçmişte yaşanmış sıkıntıların ve acıların bir şekilde son bulacağına ve bu zorlukların geride bırakılacağını işaret eder. Ölünün ısırgan otu vermesi, rüya sahibinin hem maddi hem manevi açıdan büyük bir rahatlama ve huzur bulacağına delalet eder.
Ayrıca, ölülerin rüyalarda genellikle rehberlik ve mesaj verme anlamı taşıdığı için, bu rüya, kişinin geçmişteki hatalarından ders alıp daha iyi bir geleceğe doğru adım atacağına dair bir uyarı olabilir. Aynı zamanda, uzun süredir süregelen sağlık sorunlarının çözülmesi ve huzura ermek anlamına da gelebilir. Rüyada ölüye ısırgan otu vermek, genellikle geçmişte yaşanmış zorlukların, acıların ve sıkıntıların sona ereceğine işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında bir dönüm noktasına geldiğini ve geçmişteki sıkıntıların artık geride kalacağını gösterir. Ölüye ısırgan otu vermek, aynı zamanda kişinin geçmişteki hatalarından ders alarak, daha sağlıklı ve huzurlu bir yola gireceğine delalet eder. Ayrıca, bu rüya kişinin manevi anlamda bir temizlik ve iyileşme sürecine girdiğini de ifade edebilir. Ölüye ısırgan otu vermek, rüya sahibinin ruhsal anlamda rahatlayacağı ve geçmişin yüklerinden kurtulacağı bir döneme gireceğine de işaret eder. Rüyada ısırgan otu tohumu görmek, yeni başlangıçlar ve büyüme sürecine işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında yeni fırsatlar ve değişimlerle karşılaşacağına, bu fırsatların dikkatlice değerlendirilmesi gerektiğine delalet eder. Isırgan otu tohumu görmek, kişinin çok emek verdiği ancak henüz meyve vermeyen bir durumun ilerleyen zamanda güzel sonuçlar doğuracağını işaret eder. Ayrıca, kişinin hayatındaki birikmiş sorunların zamanla çözülerek daha iyi bir hale geleceği, sabır ve azimle ilerlemenin fayda sağlayacağı anlamına gelir. Bu rüya, sabırla beklemenin ve doğru zamanda doğru adımlar atmanın önemini de vurgular. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.